Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Hocam başlıkları aktardık. Detayları yorumlamanız için sözü size bırakacağım ama dün gelen rakamlarda bir ufak artış vardı. O ufak artış bize neyi söylüyor ve bazı görüntülerde endişe vericiydi.
Evet.
Hatta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da paylaşmıştı İstanbul'da İstiklal Caddesi'nden. Bu anlamda e, rakamların e, olumsuz seyrettiğini söyleyebilir miyiz ya da öngörülen bir artış mı söz konusu?
Evet. Vallahi tabii görüntüler, kalabalıklar e, bizi de çok endişelendirdi. E, bunu özellikle rica ediyoruz. Kalabalık oluşturmamamız lazım. Eğer e, virüsü yenme yolundayız. E, böyle yaparsak e, tabii ki yeni pikler görebiliriz. Yeni vaka artışları görebiliriz. Belki de dün gördüğümüz e, vaka artışları da bunun habercisi olabilir. Bu nedenle çok dikkatli olmamız lazım.
Peki hocam, dünkü rakam da ekranlarda iki bin iki yüz elli üç rakamına ulaşıldı. Geride bıraktığımız günlerde bin altı yüz bin sekiz yüz rakamları görmüştük. E, bu kapsamda e, testler ve testlerin e, yapılması ile ilgili de bir süreç işliyor. Rastgele testlerin olabileceğini belirtmişti e, Sağlık Bakanı. ELISA testleriyle ilgili yeni bir döneme geçileceği belirtilmişti. Buna dair yorumlarınız ne yönde olur?
Tabii ki e, her türlü teste ihtiyacımız var. Yaygın şekilde kullanmamız gerekiyor. Filyasyon biliyorsunuz sal, salgınlar için çok önemli. E, buna da devam ediyoruz tabii. E, yine e, tarama şeklinde de devam edilecek. E, ne kadar çok test yaparsak o kadar çok e, vaka tespit edebiliriz. Ve böylece izolasyona daha çok önem verebiliriz. Bence güzel gelişmeler bunlar.
Hocam normalleşme adımları içerisinde bir önemli başlık da yavaş yavaş artık altmış beş yaş üstünün yirmi yaş altının iki bölümde olmak üzere belli bir saat aralığında dışarı çıkmalarıyla ilgiliydi. Buna dair yorumlarınızı da merak ederiz. Süreçte sürekli uygulanacak mı yoksa bir süre sonra buna yeni adımlar eklenebilir mi?
Tabii ki çok dinamik bir süreç. Hep birlikte görüyoruz. Gün gün e, takip ediyoruz. E, Bu süreç, bu dinamik sürece göre de e, hem yeni önlemler alınabiliyor hem de esnetmeler olabiliyor. E, İleriki günlerde duruma göre e, bu e, altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altını yürüyüşlerini arttırabiliriz. Ama belki de yine sokağa çıkma yasağı bu yaşlar için gelebilir. Dediğim gibi dinamik bir süreç. Yani e, vakaların azalmasına, artışına, e, toplumun uyumuna bağlı olarak değişecektir.
Hocam önümüzde iki e, önemli aralık var. O aralıklarda da bir dört gün planlaması hem on dokuz Mayıs'ın da içinde oldu hem de bayramın da içinde olduğu bir aralık var. Bu konuşuldu mu Bilim Kurulu'nda e, böyle bir e, sokağa çıkma kısıtlamasına gidilmesine yönelik hem on dokuz Mayıs'ta hem bayramla ilgili adım atılması planlanıyor mu?
E, tabii ki konuşuluyor bunlar e, ama şu anda net bir kararımız yok. E, ileriki toplantılarda muhtemelen netleşecektir. O yüzden e, ileriki toplantılardan sonra görüşmek daha mantıklı diye düşünüyorum ben.
Hocam geride bıraktığımız dakikalarda önlemlerle ilgili başlıkları aktarmaya çalıştım ama hem A V M'lerin açılacak olması hem berberler, kuaförler ve güven, güzellik salonları ile ilgili on bir Mayıs'ta adım atılacak. E, liglerle ilgili de on iki Haziran tarihi önemli bir başlıkta, onu da konuşmuştuk. Önce A V M'ler ve on bir Mayıs'ta açılacak diğer noktalarla ilgili sizin kişisel görüşünüz, nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl bir e, süreç işlemeli bu noktada?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız da belirtti. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. E, yeni normale alışmamız gerekiyor. E, bu yeni normalinde e, önemli basamakları var. E, bunlar e, aşı, etkin bir aşı bulunana kadar ya da çok etkin bir tedavi bulunana kadar e, bizim artık normallerimiz. Bu normallerin içinde, bu temel kurallarda e, işte sosyal mesafeyi korumak, e, kalabalık oluşturmamak, maske takmak ve hijyene dikkat etmek. Bu dört kuralı mutlaka e, uygulamamız gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Levent Yamanel yayın konuğumuzdu, Bilim Kurulu üyesi kendisi görüşlerini paylaştı.
Ben teşekkür ederim.
Hem Bilim Kurulu'nda konuşulduğu şekliyle hem de kendi kişisel görüşlerini aktardı izleyicilerimize. Devam edeceğiz. Şimdi geride bıraktığımız dakikalarda berberlerle ilgili bir adım vardı, onu aktarmıştım sizlere. Sonrasında da e, Levent Hoca'ya soruları yöneltmiştik. Bu kurallar nasıl uygulanacak? Sahada nasıl karşılık bulacak? Buna yönelik bir yayın gerçekleştireceğiz şimdi. Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da Murat hazırlıklarını tamamladı. Bir berberde yanılmıyorsam, o görüntüyü arkadaşlarım da verebilirse biz de görelim Ankara'da Murat'ın nerede olduğunu tam olarak. Evet, bir berberde. Murat, kuralları saymaya çalıştım. Hangi önlemler alınıyor? Sen yerinde adım adım bizimle paylaşır mısın lütfen?